Evet dostlarım, yepyeni bir videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki önceki bölümde Bobby'nin özel güç küpünü almıştık. Gizli bir dünyası vardı Bobby'nin ve oraya gidip özel güç küpünü aldık. Şimdi onu Bobby'ye vereceğim. Özel güç küpünü şemateye koymuştum, ekranda görüyorsunuz ve o dünyada Austin 1545 diye bir garip yeni bir efsane 1545 görmüştük. Şimdi ben bir kapıyı çalacağım. Umarım Bobby hızlı bir şekilde gelir. Şematikten direkt ona özel güç küpünü vereceğim. O adamın kim olduğunu öğreneceğim dostlarım. Ekranda görüyorsunuz. Austin 1545 adında birisi vardı. Bobby! Oğlum şu kapıyı aç Bobby! Lan Bobby'nin annesinin burada ne işi var? Senin burada ne işin var ya?
Hoş geldin evladım. Özel güç küpünü getirdin mi?
Ya hanım abla, senin burada ne işin var? Sen gitmemiş miydin? Sen ne ara buraya geldin? Bak benim Bobby ile konuşmam lazım, tamam mı? O yüzden senden rica ediyorum, benimle muhatap olma. Yani seninle şu anda konuşmak bile istemiyorum, anlaşıldı mı?
Öyle bir şansın yok evlat.
Yapma ya. Güle güle. Hayret bir şey ya. Ya abla beni bıraksana abla, sen manyak mısın? Beni bıraksana, sen nasıl bir şeysin ya? Beni bırak diyorum sana, anlamıyor musun?
O güç küpünü bana vereceksin evlat. Benimle iyi geçin. Yoksa başına dert açarım.
Ya ben bu kadından ne zaman kurtulacağım dostlarım? Ben bu kadından ne zaman kurtulacağım ya? Benim seninle bir işim yok hanım abla. Ben Bobby'ye vereceğim özel güç küpünü, sana değil. Ben seninle konuşmuyorum, anladın mı? Senin de bu köyde olmaya hakkın yok. Bu köyden git. Yoksa bak gerçekten kötü olacak.
Yapma ya, kötü mü olacak evladım? Sen mi bana zarar vereceksin?
Aynen öyle, ben zarar vereceğim. Var mı bir itiraz ne? Var mı bir itirazın? Ben sana zarar vereceğim. Var mı bir itiraz?
Boralo dur.
Bobby bak şu annenle konuş. Beni sinirlendirmesin, annenle konuş Bobby.
Tamam anne, ben hallederim.
Hallet evladım. Yoksa bu Boralo benim elimde kalacak.
Kim kimin elinde kalacak göreceğiz yani. Şimdi büyüksün, hürmet etmeye çalışıyorum yaşıma. Bobby Allah'ını seviyorsan kurtar beni annenden. Gerçekten çıldırdım Bobby. Özel güç gibi şu an şematikte aldım. Özel güç gibi direkt envanterimde şu anda. Envanterimde değil de şematikte aldım onu.
Harikasın Boralo. Bu küp çok işimize yarayacak.
Ya bu küp çok işimize yarayacak mı yaramayacak mı bilmiyorum Bobby ama senin bana verdiğin flash bellek var ya. Boralo 2'de Mr. Beast, IShowSpeed, Ronaldo gibi en ünlü isimlerin bana verdikleri challenge'ları yaptım. 1200 dolarlık bir teknoloji ürününü rastgele bir insana ver diyor.
My year, the World Cup, the goals, trophies, doesn't matter.
Yeah. Yes, World Cup. Okay. Trophies, okay.
Okay, good. Okay, good shit. Good shit. My fault. I thought he was on the loop.
Live Fortnite.
No problem. Good shit, man. Good shit. Good shit.
Okay, IShowSpeed.
Good shit.
Okay. Şu anda çıkan karta tıklayarak bu videoyu izledikten sonra Boralo 2'ye gidip harika eğlence videomu izleyebilirsin. Tek hayalim Boralo 2'den 700 bin abone olması. Lütfen o kanalda abone olmayı unutma. Flashback'teki dünyaya girdim. Önceki bölümü izleyenler bilir. Ve o dünyada Austin 1545 adında birisi vardı Bobby. Hatta bana saldırdı, yani bu özel güç küpünü almama engel olmaya çalıştı.
Ne? Nasıl yani? Austin'i orada mı gördün?
Evet yani Austin kim Bobby, bana bunu anlatman lazım. Yani senin başka bir kardeşin falan daha mı var 1545 adında?
Bu çok kötü oldu Boralo.
Oğlum niye kötü oldu onu soruyorum işte. Bu Austin 1545 kim Bobby? Senin bu kardeşlerin, kuzenlerin, akrabaların bitmiyor. Kim oğlum onu söyle bari. Çıldıracağım dostlarım, yok. Kötü oldu deyip duruyor. Oğlum bana bak, Austin'in kim olduğunu anlatırsan belki onu yenebiliriz. Yani senin USB'deki dünyaya gideriz, tamam mı? Onu yeneriz, anlatabiliyor muyum sana?
Ne? Austin mi? Nerede?
Oğlum bu da Austin'i biliyor Bobby. Bu da Austin'in kim olduğunu biliyor. Oğlum anlat bana bak, ne oluyor Bobby? Ne oluyor?
Bu çok uzun bir hikaye Boralo.
Daha güvenli bir yere gitmeliyiz.
Daha güvenli yere mi gitmeliyiz? Tamam yürü Bobby, gidelim. Galiba dostlarım yeni bir 15.45'te savaşmak zorunda kalacağız. Bobby daha güvenli bir yere gitmemiz gerek diyorsa ya ben bilmiyorum. Şu anda köyün dışına çıktık dostlarım ve direkt özel güç küpünü ortaya çıkaracağım. Geçen bölümü mutlaka izlemediyseniz izleyin. Çünkü geçen bölümde özel güç küpünü şematiğe eklemiştim. Ekranda görüyorsunuz. O Austin denen herif de sandığın içine girmişti hatta. Onun da görüntülerini ekranda görüyorsunuz. Bobby şimdi bir dakika. Şematiği çıkartıyorum, tamam mı? Nasıl yapacağım onu? Şem, Load, özel güç küpüydü galiba. Aynen tamam. Pas verdim. Aman diyeyim bak, dikkatli ol. Bu sandığın içerisinde Austin olabilir. Çünkü sandığın içine girmişti, hatırlıyorum öyle bir şey. Hatta o kısmı izleyelim. Lan bunun sandıkta ne işi var? Sandığa girmiş dostlarım bu. İsmi Austin 1545 bakın. Okey misin Bobby? Ona göre sandığı aç yani.
Sen geride bekle Boralo.
Tamam dur, geriye çekildim ben. Tamam ben gerideyim Bobby. Hemen direkt özel güç küpünü al. Sandıktan o Austin denen herif çıkabilir, haberin olsun. Bobby ne oluyor? Niye hasar aldın, ne oldu? Bir şey söyle Bobby, içinde mi sandığın? Sandığın içinde o adam mı var? Dostlarım Bobby sandığı açtıkça hasar alıyor. Bobby iyi misin? Hadi oğlum şu özel güç küpünü al. Hadi Bobby. Hadi sandığın içinde al. Ben hazırda bekliyorum, al. Aldın mı?
Aldım Boralo, aldım.
Adamsın lan Bobby, adamsın. Aferin lan Bobby, tamam. Şimdi bak bu özel güç küpünü aldık. Bunun bana ne işe yaradığını söyleyeceksin. Ne işi? Ne oldu lan? Sandık patladı.
Hemen güç küpünü parçalamam gerek. Bana vakit kazandırmalısın.
Ne yapacağım? Tam sana nasıl vakit kazandırabilirim Bobby, onu söyle. Ne yapacağım?
Burada kal, eğer Austin buraya gelirse onu oyala.
Tamam Bobby, hızlı ol. O güç küpünü hemen parçala. Ne yapıyorsan yap, hemen hızlı ol hadi. Tamam ben Austin'i oyalayacağım. Austin buraya gelecek büyük ihtimalle dostlarım. Yeni 15.45'imiz hayırlı olsun. Austin 15.45 buraya gelecek diye tahmin ediyorum. Tamam sandık patladı, bekliyorum. Hadi gelecekse gelsin lan, gelsin, onu oyalarım. Sıkıntı yok yani. Oyalayamayacağım birisi değil diye tahmin ediyorum. Ama ortalıkta gözükmüyor şu an. Oğlum oraya ne olmuş lan? Bir şeyler oluyor şu an dostlarım ama tam olarak anlayamıyorum. Bakın orada bir ne oldu lan? Bir dakika, o ne öyle? Yukarıdan bir şeyler düştü dostlarım. Vallahi bir şeyler oluyor şu anda. Austin 15.45 belki de şu an bu dünyaya geliyor. Bir dakika, şuraya bir şey düştü ama meteor gibi bir şey düştü. Bir bakacağım. Bir dakika, buraya bir şey düşmüş de tam olarak ne düştüğünü anlamaya çalışıyorum. Bu ne lan? Oğlum meteor falan da yağdırabiliyor galiba bu Austin 15.45. Bu dünyaya gelmesin dostlarım, istemiyorum ya. Yeni bir 15.45'i kaldıramam yani. Bu ne böyle? Lan! Gelmiş! Gelmiş! Gelmiş, dur! Ne yapıyor lan bu? Oha dostlarım, duman. Nasıl bir kuş lan öyle? Dur bekle, gel bekle, buraya gel. Özel gücü aç, özel gücü aç. Void step. Benim de void step'im var oğlum. Benim de void step'im var. Lan buraya gel. Alo. Bak buraya gel Austin. Nereye gitti? Kayboldu. Benim bunu oyalamam lazım dostlarım. Bobby özel güç küpünü parçalayana kadar en azından bunu oyalamam lazım. O küpü parçalayacakmış galiba. Tamam, özel gücümü açtım ben de şu anda. Eğer gelirse bir kapışırız yani, gelmek isterse. Benim herkese kapım açık. Ama keşke bu dünyada yapmasaydık bu savaşı. Çünkü bu dünyada istemiyorum dostlarım. Bu dünyada bir 15.45'i daha kaldıramam yani. Kimse kusura bakmasın. Nereye gitti bu? Göremiyorum. Nereye gitti oğlum bu? Austin gel gel bak, gel sana bak. Sana demir parçası vereyim mi? İster misin? Austin. Ne oluyor lan? Bu ne oğlum? Oha, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Hayır hayır. Oğlum bunlar ne?
Oha dostlarım, bu 15-45 gerçekten çok güçlü. Bu Austin denen adam meteor falan yağdırabiliyor galiba ve birden fazla meteor yağdırıyor. Oğlum her yere meteor düşüyor. Köy möy parçalanacak. Nerede bu? Göremiyorum ki. Bir dakika, her yere meteor düşüyor şu an. Şu an her yere meteor düşüyor dostlarım ve oyunum da takılmaya başladı. Lan Austin çık, neredesin, ortaya çık. Gel gel, meteor yağdırma. O ne lan? Abi bu ne? Nerede bu? Orada. Sık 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 geliyor. Geliyor, hayır geliyor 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 geliyor. Hayır hayır. Sık sık sık. Oğlum nereye gitti bu? Austin! Gel gel. Vur vur vur. Gel lan gel gel gel. Oha oha oha. Hayır. Vuramıyor ki, vuramıyor ki, vuramıyor ki. Ezik ezik Austin gel. Gel. Oh hayır hayır hayır, öleceğim öleceğim. Kaç, öleceğim öleceğim öleceğim. Oha dostlarım, küçük şeyleri var. Kaç. Öleceğim öleceğim öleceğim. Oğlum bu manyak bir şey lan. Bu adam harbiden manyak bir şey. Dostlarım ama bana vuramazsın ki. Bana vuramazsın. İstediğin kadar dene, gel gel gel. Ne oldu? Böyle oyalayabilirim bunu, tamam. Benim bunu şu an oyalamam lazım dostlarım. Gelmem gerekmiyor. Benim bunu oyalamam lazım. Gel gel lan gel Austin gel. Gel Austin Austin neysen artık gel. Gel. Bir de dumanla falan aynı benim gibi hareket yapabiliyor dostlarım. Aynı böyle dumanla oradan oraya kaçıyor. Oh. Oh bir dakika. Sık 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 sık. Benim bu silahlarım kimseye bir zarar veremiyor dostlarım yani. O kadar güçlü efsaneler var ki şu an bu dünyada. Hiçbir şekilde tabancayla adama sıkıyorum, hiçbir şey olmuyor. Gel. Oh. Oh baya baya saldırgan, baya saldırgan. Eğer beni bir yakalarsa var ya. Top atayım. Atamadım, atamadım, top atamadım, top atamadım. Gel bir daha. Gel. Olmadı. Tamam bir daha gel. Gel bir daha. Gel. Gel. Oh. Oh. Böyle bu beni yenemez dostlarım. Bu beni böyle yenemez. Gel gel. Lan ne yaptı? Lan ne oluyor? Hayır. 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 Öleceğim. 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 Kaçamıyorum. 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 Lan buraya gel. Nereye gidiyorsun? Dur. Köye gidiyor. Hayır köye gidiyor. Köye gidiyor. Köye gidemez. Köye gidemez. Köye gidemez. Bobby bana benim bunu oyalamam gerektiğini söylemişti. Köye giderse dostlarım oyalayamam işte. Nereye gitti? Orada dur. Hemen şuradan bak. Şöyle fırlayacağım. Tamam harika. Austin gel gel biraz daha savaşalım. Gel köye gitme. Dur oğlum bekle, köye gitme. Gel biraz daha kapışalım, olmaz mı? Bak tadına varamadım. Vallahi tadına varamadım. Austin nereye gittin oğlum? Dur. Austin. Şu an uçma özelliğimi de aktif edemem dostlarım. Onun şeyi yok. Şırıngası yok bende. Austin. Lan Austin nereye gittin lan? Austin. Nereye gitti bu, bir dakika. Köye girerse dostlarım daha büyük. Sakin ol gel. Bak bana doğru gel. Bana doğru gel. Bana doğru. Bana doğru. Ne yaptı lan öyle o? Bu manyak bir şey dostlarım, ben size söyleyeyim. Bu herif gerçekten manyak bir şey. <laughs> Ne yaptı lan öyle o? Şu anda köy güveni almamız lazım dostlarım. Çünkü bu Austin denen herif köye girerse... Koko! Koko ne oluyor?
Patron şey, Bobby'nin evinde çok garip şeyler oluyor.
Biz Buğra'yla buna şahit olduk değil mi Buğra?
Evet, evet Boralo. Daha demin burada bir tane adam vardı. Yukarıya çıktı.
Yukarıya mı çıktı? Nasıl lan? Bobby'nin evine mi gitti yani?
Evet patron, Bobby'nin evine gitti. Bir de patlama sesi geldi.
Patlama sesi mi geldi? Ne oluyor lan? Koko karakola girin, silah alın. Çabuk karakola girin, silah alın. Allah kahretsin dostlarım, Bobby'nin evini patlattı. Ben biliyorum ama işte biliyorum. Onun köye girmesini engellemeliydik. Köye girmesini engellemeliydik. Kapı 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 kapı. Kapı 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 kapı. Bobby! Bobby yettim, dur geldim Bobby, bekle geldim geldim Bobby bekle. Bobby bekle geldim. Bobby neredesin? Bobby geldim. Bobby! Oğlum neredesin oğlum, ne oldu buraya? Aha dostlarım, bu güç küpünü parçalamış. Bobby! Bobby yatıyor, dur Bobby yatıyor. Bobby! Bobby Bobby geldim, dur bekle. Bobby uyan. Bobby uyan, yalvarırım uyan. Aha Bobby'nin annesi de bayılmış. Bobby uyan. Bobby uyan oğlum, iyi misin? Bir şey söyle Bobby. Heh, uyan Bobby uyan, buradayım. Yanındayım Bobby. Ne oldu oğlum, ne oldu?
Lanet olsun Boralo.
Bobby Austin'i tutamadım yani, elimden geleni yaptım ama köye geldi bir şekilde. Böyle garip garip özel güçleri var. Yok oluyor, bir şey yapıyor, böyle ışınlanıyor. Tutamadım yani, köye geldi.
Onunla savaşmam gerek. Eğer beni yenerse dediğini yapmak zorundayım.
Tam o zaman biz de seni yenmesine izin vermeyiz Bobby. Ben de varım burada. Sen de ben bir olursak bizi yenemez. Bunu unutma. Bizi kimse yenemedi, o mu yenecek?
Bazı kanunlar var Boralo. Bunları bozamam. Austin ile anlaşmamız bu şekilde. O savaş için burada.
Peki bir dakika bir dakika. Kanun manun anlamadım ama eğer bu savaşı kaybedersen ne olur? Ha? Ne olur Bobby, söylesene.
Annem yok olur Boralo.
Annem yok olur. Bobby bu savaşı kaybetmeyeceksin bak. Eğer benim de sana destek olmamı istiyorsan ben her şekilde sana destek olurum Bobby. Beni tanıyorsun, biliyorsun. Yani kimseye ihtiyacımız yok. Oğlum bak, bana cevap vermen lazım Bobby. Ne oldu lan buraya böyle? Bak eğer bana cevap vermezsen, ben de konuşmazsam bu işi çözemeyiz. Anlıyor musun beni? Yani bak ben sana yardım ederim. Tamam kanunlar var falan diyorsun. Austin'le anlaşmanız varmış, anlıyorum ama bak ben sana yardım edebilirim Bobby. Duyuyor musun beni? Ben sana gerçekten yardım edebilirim. Bobby bak bana bir şey söyle. Bobby sana söylüyorum oğlum. Abi yine mi meteorlar geliyor? Bobby bak meteorlar yağıyor şu anda. Köy patlayacak.
Git Boralo.
Bobby nereye gideyim oğlum? Bobby nereye gideyim? Seni bırakıp nereye gideyim? Bobby ne istiyorsun benden? Seni bırakıp nereye gideceğim?
Sadece git yoksa seninle bir daha konuşmam.
Bobby Allah seni ne yapmasın bak, ben yakında olacağım tamam mı? Başına bir şey gelirse geleceğim. Yakında olacağım Bobby, tamam mı? Ben yakında olacağım. Bak dikkatli ol tamam mı Bobby? Oğlum her yere meteor yağıyor. Her yere meteor yağıyor. Çıldıracağım.
Neredesin Austin? Seninle yüzleşmemin vakti geldi. Seni bulduğumda doğduğuna pişman edeceğim. İşte buradasın. Hiç değişmemişsin Austin. Demek buralara kadar geldin. Eskisi gibi korkak değil misin yoksa?
Ah! Ah! Ah canım acıdı. Vurma lan artık. Yeter be. Yapma artık. Ah! Al kafana. Ah! Demek dövüşmeyi öğrendin Austin. Beni yenmek için senden 5 tane daha olması gerek. Bunu unutma. Kaçma. Bu neydi şimdi? Bunu yeni mi öğrendin? Kabul ediyorum, havalıymış. Hadi çık ortaya. Terim soğuyor. Daha fazla beklemem. Ah! Yavaş ol az. Çok sert vuruyorsun, dur. Yeter be. Kemiklerimi kırdın, dur. Çok yoruldum, yapma. Al kafana. Bittim neredeyse, dur. Çok sert vuruyorsun, dur. Darmaduman oldum, yapma artık. Yeter be. Bir kez daha yok olursan sana gerçekten şans vermem. O ses neydi lan? Ne oluyor?
Katerina bir şey oldu. Katerina dayak yedi. Baya kötü oldu Katerina. Bu bak bak.
Kaldı, kalkmıyor.
Bir şey yapamadım dostlarım. Bana gelmedi diye gelmedim yani. Onların bir kanunu varmış herhalde. O yüzden de Austin paramparça etti yani. Gel Katerina, gel. Gel gel gel. Bobby! Bobby bir şeyin var mı? Gelebilir miyim artık? Ah dostlarım, o Austin benim elimde olacaktı var ya, onu bir döverdim, bir döverdim.
Bobby iyi misin Bobby, uyan istersen. Austin gitti.
Bobby, Bobby kalkar mısın? Yalvarıyorum bak sana, bir şeyin var mı? İyi misin Bobby? Ne oldu oğlum? Bu Austin kim? Ne kanununuz var? Bir şey söyle Bobby bana. Kalk artık Bobby, kalk.
Lanet olsun.
Tamam Bobby, sakin ol. Bobby lütfen sakin ol. Bobby sakin ol, yalvarırım bak, tamam olabilir. Bak savaşı kaybetme diye bir şey yok. Kanunları bozabiliriz. Austin sana bir şey yapamaz Bobby. Bobby bekler misin Bobby? Bak bir gel.
Bekle Bora, Bora, Bora bekle. Çok sinirli görüyorsun, farkındasın. Şimdi gitme, az sonra gidersin ama biraz sakinleşsin.
Ama Katerina ben onu yalnız mı bırakacağım şimdi? Yani o bana şeyi falan dedi işte, Austin'le ben tek başıma savaşmalıyım. Bir kanun var. Bana yardım edemezsin dedi. Ve eğer kaybederse, yani savaşı kaybederse annesini kaybedecekti Bobby. Büyük ihtimalle şu an annesini kaybetti.
Yani patron zaten Annesini çok sevmiyordu ki Bobby yani.
Orası öyle ama sonuçta annesi oğlum. Herhalde bunların aralarında bir kanun falan var dostlarım. Austin tam olarak bunların neyi bilmiyorum ama aralarında ilginç bir olay var. Ben gidip bakacağım Katerina. Tamam mı?
Hayır, bence biraz sakinleşsin öyle gidersin.
Bakacağım Katerina. Siz köye bakın. Köyde etraf patlamış mı? Zok abilerin yanına gidin.
Tamam patron. Abimler karakoldaydı.
Hadi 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 yürüyün yürüyün yürüyün. Dur Bobby geldim, Bobby geldim. Oğlum bu ne lan böyle? Dur Bobby geldim, bekle. Geldim Bobby bekle, geldim geldim geldim. Bobby bak yanına geliyorum Bobby, bak bir konuşmamız lazım. Seni yalnız bırakmamı istiyorsun benden ama bak bu böyle olmaz, tamam biz bir ekibiz. Şu anda bu çıkamıyorum da buradan. Oğlum nasıl yaptım burayı Bobby, Allah seni ne yapmasın. Durun dostlarım, buradan çıkamıyorum şu anda. Şuraya bloklar koyacağım. Hah, evin de içinden geçmiş ya. Evin gerçekten içinden geçti dostlarım. Bu Austin midir Maustin midir? Onu bir yakalarsam, elime bir geçerse var ya, onun gününü göstereceğim. Bobby bak yukarıda mısın, üst katta mısın? Tam bu savaşı kaybetmiş olabilirsin ama bak bizim hala dostluğumuz baki. Bobby ne oldu lan sana? Bobby?
Annem gitti Boralo, bu savaşı kaybettim.
Tamam biliyorum, farkındayım, annen gitmiş. Evet bu savaşı kaybettim. Bunun farkındayım Bobby ama bak Austin'i bulup beraber bir olursak onun içinden geçebiliriz. Bak bana güven. Şu ana kadar karşımıza çıkan herkesi yok ettik Bobby. Austin'in adamı mı yok edemeyeceğiz?
Bunu ben yapmalıydım ama başaramadım. Lanet olsun.
Bak Bobby tamam anlıyorum. Şu anda çok sinirlisin. Kendileri de sinirlisin. Tamam Bobby. Ne oluyor lan Bobby? Bobby ne oluyor, dur ne yapıyorsun? Ekranımın kenarları kırmızı oldu Bobby dur. Bobby bak bekle.
Sakın bana yaklaşma Boralo. Bu benim meselem, eğer buna karışırsan seni silerim.
Bobby tamam oğlum tamam Bobby. Ya nereye gittin oğlum? Yok dostlarım çıldıracağım. Bunların nasıl bir kanunu var, nasıl bir olayı var bilmiyorum. Yani gerçekten kafayı yiyeceğim. Bir de bana eğer buna karışırsan seni silerim falan diyor. Ben sadece Bobby'ye yardım etmeye çalışıyorum. Başka bir şey yapmaya çalışmıyorum ki. Bobby!
Boralo, sana her şeyi anlatabilirim.
Kevin ne oluyor tam olarak? Bu Austin 1545 kim? Bana bari sen her şeyi açıkla bak. Şu Bobby açıklamıyor, sen açıkla. Bu Austin 1545 kim Kevin?
O bizim kuzenimiz Boralo, kendisi Earl 1545'in oğlu.
Earl 1545'in oğlu ha. Earl 1545 şu an ekranda görüyorsunuz dostlarım. Eski bir efsane. Bobby'nin amcasıydı galiba. Bu Austin de Earl'ün oğlu oluyor. Yani sizin kuzeniniz. Peki. Bobby bu kanundan falan bahsetti. Aralarında bir kanun varmış. O yüzden ben savaşa dahil olamadım. Ne oluyor bu tam olarak?
Kuzenimle aramızda yaptığımız bir anlaşma, güç küpü aslında Austin'e verildi. Biz bunu almak istedik ve bir savaş başlattık. Bu savaşı Austin kazandı ve annem yok oldu.
Anladım tamam, annen yok oldu. Peki bu kırmızı sıvı ne? Bu özel güç küpü vardı. Ben hatta USB'de Bobby bana dünyaya gönderdi, onu aldım. Ona benziyor yani, güç küpünü falan parçaladınız mı? O yüzden bu böyle su gibi oldu.
Bu güç sıvısını kullanabilirsin.
Peki bunu yaparsam savaş mı açacaklar? Direkt savaş mı başlayacak yani? Bu sütü içip kırmızı güç sıvısına girersem.
Eğer kullanırsan kanunları çiğnemiş oluruz ve bize tekrar savaş açarlar.
Neyse dostlarım, savaş açacaklarsa açsınlar. Bir dakika, ben şimdi artık bu kırmızı güç sıvısına girebilirim. Bobby'nin daha demin hallerini gördünüz. Kırmızı elektrikler çıkıyordu etrafından ve gözleri kırmızıydı. Belki ben de öyle olurum. Dur bir sütü içeyim bir. İçtim. Giriyorum. Girdim. Ne oluyor lan? Kevin ekranıma bir şey oluyor. Kevin ekranıma bir şey oluyor. Kevin ne oluyor? Lan Kevin! <clears throat> Ne oldu lan? Kevin! Kevin ne oldu bana? Oğlum bu ne? Ne oldu bana? Bir dakika, garip garip hareketler yapıyorum Kevin, bir dakika bir şey oldu. Oğlum ne oldu lan?
Kevin gözlerim kırmızı olmuş.
Özelliklerin aktif oldu Boralo. Artık tam bir dövüşçüsün.
Dövüşçü müyüm? Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Daha demin Bobby ile dostlarım o Austin kavga etmişler diye onlar da böyle savaşıyorlardı. Ha bir dakika, özel güçlerim açıldı. Dövüş güçleri açtım yani. Bu özel güç küpüne girdiğim için. Gözlerim de kırmızı olmuş. Hadi gidip Bobby'yi bulalım Kevin o zaman hadi. Bobby'yi bulalım, ben Austin'i indiririm, merak etme. Benim yakın dövüşüm iyidir.
Önce antrenman yapmalısın Boralo. Gel benimle.
Ne antrenmanı oğlum, ne antrenmanından bahsediyorsun? Antrenmana ihtiyacım yok oğlum benim. Sence benim antrenmana ihtiyacım var mı? Oy!
Kuzum benim, köyün içinden geçtiler. Kuzum şuraya bak Zoko.
Savaştılar galiba. Ben tarladaydım. Ne oldu Cevdet, anlatsana.
Ne bileyim kuzum ya, illa Cevdet'i açtıracaklar yani, illa Cevdet'i açtıracaklar kuzum. Şu anda şu yangınları söndürmemiz lazım ya. Zoko'ya yardım et. Allah yanıyorum Zoko. Zoko yanıyorum kuzum benim.
Bir şey diyeceğim. Ben daha demin arkada bir tane adam gördüm. Cevdet.
Ne? Nasıl bir adam gördün kuzum benim? Anlat bakayım.
Böyle mavi tişörtlüydü. Gidiyordu ormanda orada. Bobby de arkasından gitti.
Yemin et. Ula gelsin yine savaş çıkacak. Oğlum gel şurada yangınları söndürelim de ondan sonra gidelim Borolo'ya haber verelim kuzum benim. Ya Cevdet'e illa özel güçlerini kullandıracaklar yani. Bir yer rahat durmuyorlar. Şu köyün haline bakar mısınız kuzularım benim? Köyün içinden geçmişler kuzum. Köyün içinden geçtiler, yangın tüpü yok. Ben de yangın yol yangın suyunu aldım da kuzum benim. Alevleri söndürüyorum kuzum.
Boğuluyorum lan. Şu beyaz şeyi çek üzerinden.
Nereye gittin Zoko?
Gidip Boralo'ya söylesek mi Cevdet? O adam bizim başımıza dert açmasın.
Vallahi bilmiyorum kuzum benim. Önce şu yangınları söndürelim yoksa görürsün sen vallahi görürsün. Bütün evlerimiz yanarsa, köy havaya uçarsa ben seni görürüm kuzum benim. Söndür yangınları kuzum.
Kevin, Bobby botunu karşıma koydun oğlum, benim antrenmana ihtiyacım yok. Şu Bobby'nin yanına gidelim diyorum sana. Çok garip özel güçlerim açıldı dostlarım. Ne yapacağım şimdi?
Left alt tuşu özel gücünü kullanmanı sağlıyor.
Ha, tamam. Left alt tuşu dostlarım özel gücümü kullanmamı sağlıyormuş. Left alt. O zaman başlayalım, tamam. Sen 3'ten geriye say.
3-2-1 başla.
Tamam, başlıyoruz. Gel lan buraya Bobby botu, gel. Pek antrenmana ihtiyacım yok ama. Gel lan buraya gel. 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 Uf uf uf. Uf. Al lan al al. Al al. Oğlum bu fena vuruyor ha. Kevin bu iyi vuruyor, ben sana söyleyeyim. Gel. Takla makla atıyor bak, görüyoruz mu? Artık dostlarım böyle dövüşeceğiz işte. Tamam vuruyorum. Daha biraz yeni olduğum için dostlarım garip dövüş olabilirim. Bir de bu takla falan atabiliyor. Ben nasıl takla atacağım Kevin? Nasıl takla atacağım?
Takla atmayı daha öğrenmedin.
Takla atmayı daha öğrenmedim mi? Oğlum bunu da mı öğrenmem gerekiyor? Ben takla atmayı biliyorum normalde. Demek ki bu özel güç gibi bu işe yarıyormuş dostlarım, görüyor musunuz? Ben böyle bir şey yaradığını bilmiyordum. Vay anasını be. Lan ne yaptım? Oy! Hareketi gördünüz mü? Hareketi kes! Hareketi kes! Hareketi kes, dur. Oğlum yavaş ol lan, yavaş ol lan. Yavaş ol lan Bobby botu, yavaş ol. Tamam sen bilirsin, gel. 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 Gel gel. Bir şey buldum bak. Oy! Oh!
Oh! Oh! Oh! İndirdim Kevin.
Bobby biraz sakinleşsin, yanına gidelim.
Tamam Kevin. Bobby biraz sakinleşsin, onun yanına gidelim. Onun nereye gittiğini biliyorum dedi de. Bilmiyorum dostlarım, bakalım ne olacak. Neyse, bu videonun sonuna gelelim. Yeni bir 15.45'imiz oldu artık. Austin 15.45. Ve Bobby şu anda çok garip. Ekranda görüyorsunuz böyle kırmızı elektrikleri falan vardı. Gözleri kırmızı olmuştu. Bir dahaki videoda ne olacak inanın bilmiyorum. Videoyu beğeni bırakmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şu anda ekranın sağında ve solunda iki tane video çıktı. Ya sağdaki ya da soldaki videoyu tıklamayı unutmayın. Mutlaka o videoları da izleyin sizden ricam. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.